Şimdi Yusuf'la harika bir oyun oynayacağız. Çöp kovasının içine Yusuf elindeki çubukları atmaya çalışacak ama çöp kovası kapağını kapatıp kapatıp duruyor. Hadi bakalım, at bakalım, atabilecek misin oğlum? Aa, orada. Aa, kapak düştü. Kapağı düştü gitti. <laughs> Yusuf, iki tane atarsan kazanırsın oğlum. İki tane, tamam mı? Aa, ne oldu orada öyle? Takıldı kaldı. Bütün çubuklar yerlerde, bir tanesi daha denk gelmedi. Hadi bakalım, göreceğiz. Kapağını orada bıraktı. Gidiyor çöp kovası. Yusuf bir tane bile atamadı daha. Elinde çubuklarla geziyor, atmaya çalışıyor ama kesinlikle çöp kovası. Ah!
Attım.
Evet, ilk oldu. Bakalım ikinciyi yapabilecek mi? Aa, Yusuf kazandın.
Yeah!
Şimdi o zaman hedef büyütüyorum Yusuf. on tane atman lazım. on tane atabilir misin?
Atarım.
Hadi bakalım, göreceğiz. İki tane çocuk oyuncağıymış, Yusuf hemen halletti. O yüzden daha fazla atacağız şimdi.
Dur.
Yusuf nerelere gitti o öyle?
İki tane atmıştım, iki tane koyuyorum.
Tamam, koy içine, içinde taşısın. Hadi bakalım. Şimdi sıra üçüncü. Ne yapıyor? Kızdı sanki bize ha. <laughs> O ses neydi öyle? Resmen bize kızdı çöp kovası. At bakalım. Hop, olmadı. Bir daha. Bir daha. Olmadı. Bir daha. Ay Yusuf. <laughs> Gitti yine, saklanıyor sen. Heh, geri geliyor. Ben kimden korkacağım ya diyor, geri geliyor, saklanmıyor. Çok yakından atıyorsun. Üç. Üç oldu. Bakalım dört olacak mı? Ben de bir tane atmayı deneyeceğim. Sence ben atabilir miyim?
Ata, atamaz.
Ah, <laughs> attım, gördün mü?
Dört.
Dört oldu.
Dört.
Gel bakalım, nereye gidiyorsun? Beş. Evet, süper. Beş tane oldu. Şimdi kaçıncı acaba? Altıncı olacak mı? Yusuf acele et anneciğim.
Hadi.
Anneciğim hadi. Hadi oğlum. Bak şimdi hemen atmalısın hazır durmuşken. Bu şansı kaçırma, çabuk ol. Durdu orada. Hemen hemen içini doldur. Doldurman lazım. Nerede? Niye olmuyor? Ay Yusuf ya. <laughs> Kaldı orada. Baksana, takıldı kaldı. Hadi. Ya Yusuf yavaş at biraz. Yavaş at. Hızlı atınca içinden kaçıyor. Biraz daha yakın at bence. <laughs> Yusuf hiçbiri denk gelmedi. Ya bu da mı ya? Bu da mı gol değil ya? Bu da olmadı. Beş tane oldu içinde.
Hadi be.
Ne oldu? Sustu. Aa, küstü galiba. Beni buradan kurtarmadınız dedi, küstü Yusuf, gördün mü? <laughs> Resmen küstü.
Dur, dur kaç tane var?
Evet, koştur.
Bir, dört.
Koştur. Tamam, ben sayarım kaç tane olduğunu.
Dört tane var. Bir tane koyalım, beş tane olur.
Ya. <laughs> Heh, aa.
<laughs> Seslere bak. Hadi altıncı. Altı. Evet. Oo, içindekileri atsın, bir şey olmaz. Biz sayarız kaç tane olduğunu.
Altı.
Evet, altı oldu. Yedi nerede? Yedi.
Yedi.
Yedi. Evet. Ve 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 ve.
Sekiz.
Geldi mi?
Dokuz.
Dokuz. Onuncu nerede? Hadi onuncu. Hadi onuncu. Son son. Sonuydu Yusuf. Sonuncuyu denk getiremedin anneciğim. Hemen sonuncuyu da denk getir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya niye olmuyor? Nereye saklandın sen? Nereye girdi Yusuf? Geri geri <laughs> aynı yere gidiyor anneciğim.
Ya.
O oraya gitmek istiyor. At bakalım, hemen at. Ve Yusuf kazandı.
Dört.
Çöp kovası kaybetti. Sen üzüldün mü çöp kovası? Ay Yusuf ne yaptın? Çöp kovası ne hale getirdin? Çok eğlenceli bir oyundu. Çöp kovası hala kaçmaya devam ediyor. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.